İlk mekan çekimi Özge ve Ezgi çölyaklılar.
Bu da onu unutmuş. Heyecanlıyım.
Bakalım glutensiz bir şey bulabilecek miyiz?
Her yerde yemek yiyemiyoruz. Biliyorsunuz bir çölyak aile olarak 1,5 yaşından beri gıdaların tamamını glutensiz tüketiyorlar.
Maceramızın birinci durağı glutensiz yiyecekler günü.
Özel bir durum var. Bizim ikizler Özge ve Ezgi çölyaklılar. Haliyle biz her yerde yemek yiyemiyoruz. Biliyorsunuz bir çölyak aile olarak 1,5 yaşından beri gıdaların tamamını glutensiz tüketiyorlar. Seviye, Sezgi ve bende herhangi bir gıda alerjisi bulunmuyor. Sadece ikizlerde var bu. Şimdi burada glutensiz bir şey bulabilecek miyiz diye bakacağız. UNIQ İstanbul'dayız. Görelim bakalım neler olacak. Sokak lezzetleri var. Burada glutensiz bir şey bulabileceğimizi zannetmiyoruz ama şöyle bir bakalım. Alerjen bilgisi maalesef yok. Bizim için büyük bir macera tabii. Şimdi UNIQ İstanbul'da aramaya devam ediyoruz tabii. Bakalım bir şeyler bulabilecek. Buradan arkadan devam edebiliriz. Lobstick. Steak burger mi? Soralım mı? Merhaba. Şimdi bizde ikizler çölyaklı da glutensiz yiyecek bir şeyiniz var mı?
Glutensiz bizim bütün ürünlerimizde şeker, yani ekmekte var yani. Vegan wrap verebilirim glutensiz.
Vegan wrap derken?
Lavaş içerisinde falafel, glutensiz lavaş.
Ama glutensiz glutensiz de var. Peki etlerde
Nerede kullandığımız ekmekte falan var ve ekmek içerisinde normal şeklinde de yapabiliriz.
ekmek kullanmadan yapamıyor musunuz? Mesela
Bizim içerisinde sadece kıyma ve tuz ve karabiber var.
o zaman etleri yiyebiliyoruz diye istedim. Tamam. Burada bize glutensiz sunum yapabileceklerini söylediler. Bakalım ne olacak. Glutensiz lavaşları varmış. Eti de glutene temas ettirmeden verebileceklerini söylediler. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Ben şöyle bir kurulumu yapayım aletin kurulumunu yapayım. Ondan sonra yine sohbet ederiz. Hiçbir şey yemeyeceğiz.
Kusura bakmayın.
Anladım. Teşekkür ederim. Ya en azından şimdi şöyle bir durum var. Az önce ustayla şefle konuşmuşlar. Maalesef köftenin içerisinde ekmek kırıntısı atıyorlarmış. Bu nedenle köfteleri yiyemez duruma geldik. Ki hani steak alalım. Onun yanına da patates kızartması alalım dedik. Fakat bu sefer de şöyle bir sorunla karşılaştık. Patates kızartmasının olduğu yağda soğan halkası var, pişiyorlarmış. Ya bence bu Türk lokantalarda olmaması gereken bir şey ama bununla ilgili bir düzenleme var mı bilmiyorum. Yani aslında birçok yerde en azından patates kızartması yiyebilecekken sırf böyle aynı yağda pişirilen şeylerden dolayı problem yaşıyoruz. Bunun için bir çözüm olur mu? Çözüm bulur mu bilmiyorum. Şimdi yeni bir yere bakmayı düşünüyoruz.
Kalkalım başka bir şey bakalım.
Tamam, ben durumu açıklamaya çalıştım işte elimden geldiği kadar. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Şu an için yok.
Yani bu özellikle şey konusundan bahsettim. Yani bir yağda hem patates kızartması hem Soğan halkası ve benzeri şeylerin pişirilmesi hani çölyak dışında da bir problem değil mi?
Gıdasal açıdan bilmiyorum ama gluten teması olacağı için çölyak açısından sıkıntılı.
Şimdi Arby's ve Popeyes'a patates kızartmasının içinde herhangi bir şey pişirip pişirmediğini sormaya gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Arby's'de de aynı durumla karşılaştık. Yine patates kızartmasının içerisinde her şeyi pişiriyorlar. UNIQ İstanbul'da glutensiz tüketebilecek herhangi bir şey aramaya devam ediyoruz. Çok fazla bir seçeneğimiz varmış gibi gözükmüyor açıkçası. Arkadaşlara sorduk. Yani patates kızartmasını yaptıkları yağın içerisinde başka bir şey kızartmadıklarını söylediler. Ama alerjen tablonuz var dediğimizde falan gibi böyle bir değişik bir hareket yaptılar. Haliyle riske edemeyeceğimiz bir şey olduğu için burada da yiyemiyoruz. Bakalım yeni bir yer bulabilecek miyiz?
Yarım tavukçusu.
Buraya sorduk mu? Yok, sormadık mı buraya? Yok yok, buraya bir şey sormadık. Menüleri burada ama yine de bir sormak lazım. Bakalım ne çıkacak. Kolay gelsin. Restoran sorumlusuyla görüşebilir miyim?
Bizim kızların gluten alerjisi var da glutensiz alerjen yani şey tavuk ızgara
Şimdi neredeyiz? Bolu lokantasındayız.
makarna da var eğer glutensiz.
Şöyle göstereyim. Bolu lokantasında glutensiz yiyecek arama maceramız devam ediyor.
Tamam. Ya patates kızarttığınız yerde başka bir şey kızartıyor musunuz?
Yetkiliyle konuşuyor içeriye. Yine soruyor.
Yok, çok riske edebileceğimiz bir şey değil de.
Var mı bir gelişme?
Evet. Yok.
Yiyemiyoruz. Okey.
Sulu yemeklerden söylüyorlar ama çok emin değil o da.
Yani sulu yemeklerin glutensiz olduğuna eminler mi?
Yok. Değiller.
Çıkalım artık.
Evet.
Çıkalım.
Glutensiz bir şeyler aramaya devam ediyoruz.
Tamam, oraya soralım. Kolay gelsin.
Açıkçası hepimiz açız. Bu arada garip garip görüntüler oluyor tabii. Ben maalesef daha yeni bu aleti öğrenmeye başlıyorum. Kızlarla beraber yiyecek bir şeyler aramaya devam ediyoruz. Bakalım daha neler bulacak. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Çok umudumuz yok ama belki tüketebileceğimiz bir şey vardır diye umutlaniyoruz açıkçası. Bakalım bulabilecek miyiz? Merhaba, kolay gelsin. Ya bizim ikizlerimiz var, çölyak hastası ve glutensiz yiyecek bir şeyler arıyoruz. Sizde glutensiz tüketebileceğimiz herhangi bir şey var mı? Merhabalar, kolay gelsin. Öncelikle bu kaydediyor bu arada, haberin olsun. Benim ikizlerim çölyak hastası ve glutensiz yiyecek bir şeyler arıyoruz. Sizde glutensiz tüketebileceğimiz herhangi bir şey var mı? Kızlar bak şu tavuk güzel gözüküyor. Yani tabii ki eğer senin tereddütün varsa garanti olan şeye ihtiyacımız var.
A few moments later.
Patates kızartmanız ne durumda? İçinde herhangi bir şey kızartıyor musunuz patatesin yağında?
Yanında şey kızarıyor. Çıtır mantı kızarıyor, onları biraz
Aynı yağda. Çok sağlıksız bir şey değil mi?
Aslında sadece patates ve mantı kızarıyor. Diğer yağlar çok çok
Burada da maalesef patates kızartmasını tüketemiyoruz. Çünkü aynı yağ içerisinde mantı kızarıyormuş. Yani bilmiyorum, mantının piştiği yağın patates kızartmasıyla aynı olması nasıl bir şey? Gerçi ustalar daha iyi bilir. Ama bakalım. Ne düşünüyorsun?
Annemde yemek var zaten. Onlardan.
Yanındakilerden yiyeceğiz.
Devam ediyoruz. Sürekli hazır bir şeyler yemek zorunda kalıyoruz. Çünkü şöyle söyleyebilirim. Maalesef ki her yerde yoğun bir şekilde gluten var. Elbette ki tabii ki bizim de yediğimiz değişik olduğu için olabilir de glutensiz olabilecek hiçbir şey hiçbir yerde bulamıyoruz. Ya belki en azından AVM bazlı olarak belli bir ölçüte göre bir restoranın ya da bir kafenin, bir lokantanın zorunlu hale getirmesi gibi bir şey olabilir. Bir tane bile bu kadar büyük bir markette bir tane bile bulamamak çok eziyet.
Ne soralım? Mini yoğurt olmadığını gördük orada, baktık.
Bilmiyorum, dünyadaki tek çölyaklı biz değilizdir herhalde. Türkiye'de bayağı vardır. Ama hala daha yeteri kadar varlıkları kabul edilmiyor.
Hangi içeceği? Büyük alamayız ama daha küçük bir içecek alalım.
Biraz daha dolanalım bakalım. Glutensiz yoğundayız.
Aa, bu da glutensiz. Onlar glutensiz değil.
Tam buğday unu bisküvi. Nasıl glutensiz şey bu ya?
Bu glutensiz.
Aa, raf glutensiz rafı. UNIQ İstanbul'dayız. Glutensiz rafında glutenli hem de baya baya tam buğdaylı ürünler.
Bu mu? Evet. Ondan yiyebilir miyiz? Ondan evde var.
Aa şu da güzelmiş. Tahıl barları da güzelmiş. Bitter çikolatalı varmış yanında bak.
Çikolatalısını mı istiyorsun?
Burada V-Food'un da glutensiz krakerleri varmış, fesleğenli falan.
O
Diyabetik helva yapmışlar.
sebzeli kara buğday pilavıymış.
Pilav gibi bir şey yok. Değişik bir pilav ama.
Tamam, şunlardan aldım.
Neyse en azından küçük de olsa tutabilecek bir şeyler bulduk. O Choco Prens'in glutensizi mi?
Bunu da alalım.
Bunu da alalım, tamam.
Şundan alalım mı? Bak şundan.
O ne?
Ondan alabiliriz tabii. Glutensiz krakermiş onlar.
O ne ki? Ezgi o ne?
Tahinliymiş.
Tahinli yalnız bunlar sen.
O ay çekirdekli.
Şu güzel, şu güzel olabilir, seni sevebileceğin bir şey olabilir.
Bu da zeytinli kekikli.
Şunu da sevebilirsin. O ikisini de sevme ihtimalim var evet. Bak bunu mu alacaksın? Fesleğenli ve ay çekirdekli.
Tamam.
Zeytinli de varmış Ezgi.
Ben bir tane de zeytinli aldık.
En azından bir şeyler bulduk. Kızlarla beraber şimdi aldığımız birkaç tane şeyi yemek için yer arıyoruz. Kızlar önde, ben arka önde. Biraz yorucu bir şey oldu.
Buralar dolu galiba.
Dışarıda oturabiliriz.
Dışarıda oturalım o zaman. Gelin.
En azından atıştıracak bir şeyler bulduk. Şimdi kızları takip ediyoruz.
Şuraya soralım, belki vardır bir şeyler.
Ne var?
Ya da biz içecek içerken kızlar şurada yemek yerler.
Bir sorayım bakayım. Kolay gelsin. Sipariş siz mi alıyorsunuz? Ya bir şey soracaktım. Şimdi biz bir şeyler yiyip içeceğiz, biz bir şeyler içeceğiz de eşimle beraber, bir de çocuklarımız var. Onlar çölyak hastası. Burada hiçbir şey tüketemiyorlar. Yiyeceklerimizi yanımıza getirdik biz. Masada tüketmenin de bir sıkıntı olur mu?
Ya normalde biz dışarıdan ürün almıyoruz. Yiyecek ve içecek.
Hı hı.
O yüzden hani iş yerinde yasak diye.
Söylediğim şeyi anladın mı?
Ben anladım. Ne kadar çok mu şey var?
Çölyaklılar.
Efendim?
Çölyaklılar. Çölyak hastası onlar.
Çölyak hastası. Ha tamam. Hastaysa ona bir şey Onu, çölyak hastalığını bilmiyorum.
Ha, yani orada bir anlaşmazlık şey. Çölyak hastası ben sana söyleyeyim. Senin ürettiğin içinde un vesaire olan hiçbir şey tüketemiyorlar.
Tamam.
Aile burada hiçbir şey yiyemediğimiz için yanımıza getiriyoruz ve satın alıyoruz.
Tamam tamam.
Biz eşimle beraber burada tüketeceğiz zaten de. Ama çocukların yiyeceklerini dışarıdan getirmiş olacağız.
Tamam. Ondan tamam.
Bilginiz olsun. Tamam.
Ben geliyorum size.
Tamam. Evet, her zaman yaşadığımız gibi yine şöyle ne olduğunu bilmedikleri için öncelikle neredeyse kovuluyorduk. Ama sağ olsun anlayışlı insanmış, konuyu anlatınca biraz daha iyi oldu. Kafa Berna Hanım'a 1882'deyiz. Sağ olsun arkadaş bize yardımcı oluyor. Güzel olarak geldi. İkimin fiyatı bayağı bir kalın. Böyle göstereyim. Bayağı iyiler. Sağ olsun, bayağı bir hoş. Ha, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Şifreye girseniz.
Kolay gelsin. Şimdi yolculuğumuz Muzeverse'e doğru devam edecek.